Bugün Minecraft'ta okulda bir gece geçireceğiz. Sen niye geldin ters köylü? Ya ben sadece sizi izleyeceğim. Okulda bir gün geçirecekmişsiniz. O okul tehlikeli. Yalan ya. O okulda hayaletler falan var. Yok ya, o bizim okul. Ben geçiyorum okula. Bak son uyarım. Üf, tamam ya, ben geçiyorum okula ya. Portalcan da gelecek zaten. Tek değilim yani. Bak. Hemen şu düğmelere basmam lazım. Geçelim. İşte bu. Şöyle geçelim. Ana burada baskı plakası yokmuş ya. Olamaz. Niye girdim ben? Öf ya. Girmeseydim. Portalcan sakın gelme. Neyse şundan alayım çantamı. Sınıfa giriyorum. Siz daha gitmediniz mi? Yok ya, biz bu okulda yaşıyoruz. Ha anladım, tamam sen. Ben de bu okulda yaşıyorum. Peki ya sen Hasan? Ben de. Mahmut sen? Ben de. Bakalım siz ne dersler işliyorsunuz? Yok ya, bakmayacağım. Şurada müdür yardımcısı var. Burada da müdürü var. Çok dikkatli olmamız lazım. Görünmemeliyiz. Bu okul lanetli diyorlar geceye ya. Üf ya, buraları da kıramıyorum. Şu anda oyuncak kazma getirdim diye kıramıyorum. Öf ya. Portalcan sakın gelme. Geliyorum ya, bana ne ya, geleceğim. Niye gelmeyeyim? Alt tarafı bizim okul ya. Gece gece ne olacak okulda? Alt tarafı bir şey olur. Ana basınç plakası yokmuş ya. Hem bir de buradan kaçabiliriz. Sonuçta zor değil. Burada da yok. Biz burada kaldık. Olamaz. Ya kırıp geçebiliriz. Sen demiştin ya zaten kırıp geçebiliriz diye. Öyle değil mi? He? Demiştin. Yani sıkıntı olmaz. Sen kırarsın. Sonuçta senin baltan var değil mi? Benim de yok. Ama özel defterim var. Ha evet, senin özel defter vardı. Hatırladım. Ona yazdığın her şey çıkıyordu. Ben de şu sınıfa gireyim ya. Bir bakayım bu sınıf nasılmış. Tabii ben bazen duvarlara çarpabiliyorum. Çünkü ben portalimi ya. Duvarların içinden geçmeye alışırım. Bu okulun duvarları falan normal duvar değil. Gelişmiş duvar. Okuldan kaçamayayım diye. He, tahtayı kim yedi? Sen mi yedin? Sen mi yedin Hasan? Yok ya, ben yemedim. Evet ben yedim ya, şaka yaptım. Beslenmemi unutmuşum. Siz ne öğreniyorsunuz bakayım ya? Bakayım ne öğreniyorsunuz? Bu ne? Bu ne ya? Hım hım hım. Siz ne öğreniyorsunuz? Biz köylüce öğreniyoruz. Ha iyi tamam. Bakıyorum ben de sadece. Hemen notuna bakayım, kaç almışsın ya Hasan? Bakma ya. Kendime elleme. O benim not defterim. Bakacağım ya sınavdan kaç almışsın sadece. Yok ya, bakma bakma. Bakma. Düşük mü aldın? Yok ya, yüksek aldım. Kaç aldın bakayım? Kaç aldım düşün. Hem 90 aldın. Bir bak. Ha 100 almışsın. Evet ya, ben çalıştım.
Uf, tamam, öğretmen zaten gitmiş. Ben de bu sınıftan çıkayım. Ne oldu Portalcan ya? Ben müdürün odasına gireceğim. Şuna bak ya, bana bakıyor. Sanki beni delikten görüyor. Öf ya, müdürün odasına şimdi girmek istiyorum. Neyse, benim çantamda belki görünmezlik iksiri vardır. Leon'dan bir sürü almıştım. Ve sadece 2 tane kaldı. Bir de 2 tane de süt aldım yanıma. İksirin etkisi geçsin diye. Yani Leon'dan almasaydım şimdiye görünmez olamazdık. Bak aldım bile çantamdan. Süt ve görünmezlik iksiri. Bir tane de görünmezlik iksiri sana. Bir tane süt sana. Bunlar da bana. Hemen ben içeyim bu görünmezlik iksirimi. Bak görünmezim. Ha, ben de içeceğim ya. Ben de görünmez olacağım. Hop görünmezim. Artık gidelim. Evet gidelim artık. Sen müdür yardımcısına git, ben de müdüre. Anlaşıldı, ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. 3, 2, 1 girdim. He, kapı kendine kendine mi açıldı ya? Ne, ben az önce kendimi Herobrine halini mi gördüm? Olamaz. Halilbrime mi geldi yoksa gene? Daha geçen gün onu yenmiştik. İntikam için gelmiş olabilir bence. He? <laughs> Ben aslında zombiyim. Ne? Kapıyı kilitlemiş olamaz. Sen mi kapıyı kilitledin yoksa Herobrine Halilbrime mı? He, ben aslında zombiyim, biliyor musun? Ne öyleyse bunları giymem lazım. Seninle savaşacağım. Annemin üşümemem için koyduğu, yani annem değil benim üşümemem için koyduğum kıyafetlerimi giyeyim. Bunları giyeyim ki seni yenebileyim. Beni yenmen çok zor. Gösteririm sana. <laughs> Ne? Olamaz. Seni yeneceğim. Hemen çantamı alayım. Ve seni yenmeye geleceğim. <laughs> Yen de görelim. Yeniyorum. Al bakalım. Ha, gel buraya. Benim masamı nasıl kırarsın? Masada değil, sen vagonda oturuyorsun. Aha, al sana. Al sana. Ya sen git. Ben böyle kaçayım. Ha, git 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 git. <laughs> Yiyeceğim seni. Yüzümü bayağı yoldun. Al. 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 Seni rahat bırakmam ha. Sonunda öldü be. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Kapı kilitli. Bir plan düşünmem lazım. Bakın kilitli. Abi benim özel bir defterim vardı. O defter ile yazdığım şey elime geçiyor. Hemen bu deftere bir şeyler yazayım. Neyse ki tüyümü de yanıma almışım. Mürekkep de aldım. Hemen şuraya elmas balta yazalım ve elime elmas balta gelsin. Elmas balta. Yazdım. Umarım elime gelir. Ve bakıyorum. Ha, elmas balta geldi. Yuppi, artık buradan kaçabilirim.
Hemen Portalcan'ı da kurtarmam lazım. Hemen gidelim. Olamaz. Halilbrime kapıyı kilitledi. Ne? Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Odada kaldım. Yardım edin. Yardım edin. Sınıfta kaldım. Ben seni kurtaracağım. Portalcan. Ha, kurtardım. Kitabı da yere düşürdüm ya. Öğretmenin kitabını. Portalcan geçti. Portalcan arkamdan geçti gitti. Değil mi Kemal? Ha, ben onunla konuştum çok fazla. Ha, tamam. Şöyle gidelim ve kırdığımız kapıları yerlerine geri koyalım. Portalcan çoktan evine gitti. Bana kulaklık vermişti, oradan konuşuyoruz şu an. Evet, ben evime vardım. Hatta yemeğimi bile yedim. O ben daha okuldayım ya. Sabah olmuş bile. Hemen gidelim. Zeynep şu anda uyuyor. Onun yanına gitmem lazım. Onun evini gezelim. Ben niye böyle uğraşıyorum? Hemen yandan blokları kırıp geçeyim. Ben de öyle yaptım. Ben çoktan evime bile geldim ya. Benim hızıma kimse ulaşamaz. Portaller çok hızlıdır. Biliyorsun, ışınlanıyoruz. Evet, ışınlanabiliyorsunuz Enderman gibi. Hep bana Enderman diyemezsin sen. Sana Enderman demiyorum, Enderman gibi diyorum. Şu Leon'un evine nasıl da gizlice girdim ama. <laughs> Hemen şimdi Leon kendine kocaman bir heykel ev yapmış ya. Bu köye yeni taşındı. Hemen ev yapmış. Oho, biz bile bu evleri zar zor yaptık. Ben sana orası lanetli demiştim. Lanetli değil mi? Evet, gerçekten lanetliymiş ya. Burayı Zeynep yapmasa biz sıkılırdık. Evet, sıkılırdınız. Ve Halilbrime gelmiş, biliyor musun? Ne? Nasıl? Siz onu yenmemiş miydiniz? Uzaya göndermemiş miydiniz? Sen Halil Brian'ı bilmiyorsun galiba. Kendi kendine gelebiliyor o dünyaya yani. Kendine portal yapıp geliyor. Görünmez portal yapıyor. Onun portalını bir sonraki bölümlerde buluruz ya. Umarım bulursunuz. Hemen Zeynep'in evine girelim. Zeynep yatıyor şu an. Onu uyandırmadan yukarı çıkalım. İki tane yatağı var ya. Hemen yukarı çıktım. Kapıyı da kapatalım. Şimdi şey yok ama o ayağım kaydı. Düşüyordum az daha. Hemen buradan geçelim boğazından. Heykel boğazı. <laughs> Zeynep kendine Nita ev yapacaktı. Ama başka bir şeye benzedi. Yani başka bir ev yaptı. Zeynep bana bir sürü pasta hazırladı. Birlikte yemiştik. Hemen birazcık daha yiyelim. Nom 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 nom. Oh. Havuçlu halı bile koymuş yere. Havuç renklerinde. Şurada da penceresi var. Aşağıyı izleyebiliyoruz. Hemen aşağıya inelim. Evimize gidelim. Çünkü bayağı uyumam lazım. Şuradan şu merdivene tutunsam en fazla elim biraz acır. Tutunmaya gidiyorum. Hı? Aa, bacağım. Aa. Sonunda onu hastaneye götürdüm. Köylü ne oldu, görüyor mu? Gördüm gördüm, umarım iyileşir. Evet, umarım iyileşir ya. Çok özleyeceğim onu. İyileşti mi acaba? Hemen buradan ona ilaçlarını verelim.
Bekle beni, ben geliyorum. Halil Yasir'i kurtaracağım. Burada. O şu anda burada. Hemen ona ilaçlarımı atmam lazım. Atıyorum hemen. Şöyle. Attım. Bunu da attım. İlaçlarını attım. İçsin ve iyileşsin. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Galiba Portalcan bana ilaçlarımı verdi. Hemen bunları içeyim de iyileşeyim. Portalcan da evine portal açtı gitti. Babası Portal Mülayim'in yanına gitti. Beni kurtarmak için ışınlandı. Çünkü o portallarıyla beni gördü. Onu biliyorum çünkü o portal konusunda çok yetenekli. Ben de hemen şuradan eve çıkayım. Halil Yasir ne oldu, iyileştin mi? İyileştim, iyileştim ya. Hemen eve çıkmam lazım. Yoruldun galiba. Evet yoruldum. Bu gece okulda kaldım da. Huh. Zaten akşam olmuş. Tam uyku vakti. Hemen evime gideyim. Evimde uyurum ya. Huh. Şöyle evime gidelim. Burada köyümüzün kuyusu var. Buradan su içiyoruz. Sularımı doldurdum. Artık sularımı içebilirim. Oh nüm nüm çok güzel. Oh. Kendime geldim ya, susamışım. Neyse. Şunu da içelim. Tamam, sularımı içtim. Artık evime gideyim ben de. Burası fakirin evi. Şu anda arkam dönük gidiyorum. Ve evleri tanımaya çalışıyorum. Şöyle kapıdan geçelim. Şu anda duvarımı inceliyorum. He? Evimde hırsız var. Olamaz. Kapıyı açık koymuşum. Yoksa sen mi açık koydun Demircan? He, evet ben açık koydum. Bu hırsız ya. Niye onu içeriye alıyorsun? Yok ya, benim arkadaşım hırsız değil. Ha tamam, girebilirsin köylü. Onun ismi köylü değil. Yeşilcan. Ha Yeşilcan girebilirsin. Yok ya, beni evden kovdun sen. Ben gidiyorum. <laughs> Ne yaptın sen? Yeşilcan'ı ağlattın. Çok üzgünüm ya köylü. Neyse. Ben de şu yatağıma çıkayım. Seni dinleyeyim. Ne diyorsun? Ben Yeşilcan'la yıllardır arkadaşım. Aa, yere düştüm. Yıllardır arkadaşsın. Aa. Evet. Onu çok seviyorum. Çünkü onunla her gün geziye gidiyoruz. Bu şehirde onunla Luna Park'a falan gidiyoruz. Bir gün kaybolmuştu. Ben de onu aramak için dışarıya çıktım. Meğersem misafirliğe gitmiş, orada uyuyakalmış. Ha, orada uyuyakalınca da orada uyuyakaldığını öğrenince ona sinirlendin mi? Yok ya, sinirlenmedim. Neyse ben de yatayım. Görüşürüz.